Ey kudreti bol ve yüce olan Rabbim! Bu mübarek cuma sabahında sana kul olarak el açıyoruz. Bugün bütün şerleri bizlerden uzak eyle. Bilinmeyen belalardan bizleri koru. Mutlulukları, huzurları ve güzellikleri hayırlı bir şekilde ver ve bizleri sevdiklerimizden ayrı koyma Rabbim. Sen bizlere rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Rabbimiz ümmeti Muhammed'e hayırlar ihsan eyle. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Rabbim bu mübarek gün hürmetine günahlarımızı af buyursun. Bizlere esenlik versin. Ahir zaman fitnelerinden, kazalardan, belalardan, sıkıntılardan, şerli kimselerin ve şeytanın tuzaklarından bizi ve sevdiklerimizi korusun. Hakkımızda hayırlı olan hacetlerimizi kabul buyursun. Ya Rabbi, bu mübarek cuma günü hürmetine bizlere hayırlı kapılar aç Allah'ım. Amin.